BookOStudios adına gelin birlikte edebiyatımızın en derin ve en oyunbaz zihinlerinden birinin, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın başyapıtına doğru sakin bir yolculuğa çıkalım. Bu yolculukta Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nün sayfaları arasında yavaşça gezinecek, zamanın, melankolinin ve modernleşme sancılarının o absürt dokusunun izini süreceğiz. Tanpınar romanına işte bu cümleyle başlıyor. Bizi, anlatıcımız Hayri İrdal'ın hatıralarının loş ışığında zamanla kurduğumuz o karmaşık, o vazgeçilmez ilişkiyle tanıştırıyor. Çünkü eski için saat yalnızca vakti bildiren bir alet değildi. Hayatı bir düzen ve anlam çerçevesine oturtmanın en sağlam yoluydu. Romanın bütün dünyası bize tek bir kişinin, Hayri İrdal'ın gözlerinden süzülerek ulaşıyor. Düşünün, hayatını saatlerin o monoton tiktakları ve saat tamircilerinin tuhaf dünyaları arasında geçirmiş bu edilgen ve hayalperest adam. Ne tam olarak eskiye aittir, ne de yeniye tam ayak uydurabilmiştir. Olayların akışına kapılıp giden, iki dünya arasında salınıp duran modern insanın o trajikomik halinin ta kendisidir. İrdal'ın bu kararsız ve sürüklenen hayatına, birbirine taban tabana zıt iki dünya görüşünü temsil eden iki devasa figür yön vermeye çalışır. Seyit Lütfullah ve Doktor Ramiz. Seyit Lütfullah, o mantığın bittiği yerde başlar. Kaybolan saatleri bulması, define haritaları çizmesi ve hatanın aslında ne kadar yaratıcı olabileceğini göstermesiyle İrdal'ın hayatındaki o gizemli ve akıl dışı olan her şeyi temsil eder. Onun dünyasında tesadüf ve yanlışlık bir kusur değil, gerçeğe giden yolda birer ışıktır. Doktor Ramiz ise onun tam tersidir. İrdal'ın sürekli olarak iradeli olmaya, psikanalizi ve Batı'nın akılcı düşüncesini benimsemeye zorlar. Onun için her şeyin anahtarı tek bir kelimededir, irade. Evet, her şey bu kelimededir. Ve işte Hayri İrdal, büyünün tesadüfüyle aklın mutlaklığı arasında gidip gelen bir sarkaç gibidir. Kendi kimliğini ve kendi gerçeğini bu iki dünyanın çatışmasının tam ortasında bulmaya çalışır. Derken İrdal'ın hayatına biri girer. Pragmatik, enerjik ve tam bir girişimci olan Halit Ayarcı. İşte onunla birlikte romanın merkezindeki o muazzam, o akıl almaz yapı, Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nün temelleri atılır. Amaç, görünüşte Türk toplumunu modernleştirmektir. Ancak bu çaba çok geçmeden kendi parodisine dönüşecektir. Bu enstitü, Tanpınar'ın boşa işleyen bürokrasiye ve şekilden ibaret modernleşme anlayışına yönelik belki de en keskin eleştirisidir. Kurum, zamanı düzenleme bahanesiyle kurulur ama asıl amacı kendi varlığını meşrulaştırmak ve anlamsızlığa bir anlam elbisesi giydirmektir. Enstitü varlığını kanıtlamak için adları bile birer parodi olan sahte bilimsel kitaplar yayınlar. Lodos rüzgarlarının kozmik saat ayarları üzerindeki tesiri gibi başlıklarla ciddiyet maskesi takılmış kocaman bir boşluk inşa eder.
Kurumun belki de en dahice buluşu, halkın gülerek ve memnuniyetle ödediği saat cezası sistemidir. İnsanlar cezanın mantıksızlığındaki o ciddiyeti görünce gülmekten kendilerini alamaz ve bu absürt oyuna isteyerek katılırlar. Bu, bir yalanın toplum tarafından nasıl benimsenebileceğinin en parlak örneğidir. Enstitünün yarattığı bu yeni ve yapay gerçeklik sadece bir devlet kurumu olarak kalmaz. Yavaş yavaş karakterlerin özel hayatlarına da sızar ve onları gerçeğin dışına, kendi kurgusal dünyalarına doğru iter. Hayri İrdal'ın karısı Pakize'nin bu sözleri romanın en dokunaklı anlarından biridir. Gündelik hayatın sıkıcılığından bunalan Pakize, çareyi sinema filmlerinin hayal dünyasına sığınmakta bulmuştur. Bu cümle, o hayal dünyasından bile kopuşun melankolik bir itirafıdır adeta. Pakize için yalan gerçekten çok daha yaşanılırdır. Kendisini film yıldızı Jeanette MacDonald, kocasını ise Clark Gable zanneder. Hayalindeki şatolar ve elmaslar, gerçek hayattaki dikilmemiş düğmelerden çok daha teselli edicidir. O kendi gerçeğinin dışında yaşayarak hayatta kalmaya çalışır. Ve işin en tuhaf yanı, tamamen bir yalan, bir kurmaca üzerine inşa edilen Saatleri Ayarlama Enstitüsü inanılmaz bir şekilde büyür. Sadece ülke içinde değil, uluslararası alanda da bir fenomene dönüşür. Düşünün, sadece 2,5 yıl içinde yurt dışında 30'dan fazla saat sevenler cemiyeti ve 3 yeni enstitü kuruluyor. Böylece o absürt fikir artık hayatın yeni ve sarsılmaz gerçeği haline geliyor. Halit Ayarcı'ya göre enstitünün bu akıl almaz başarısı aslında çok basit bir gerçeği kanıtlar. İnsanların düzene, ciddiyete ve inanacak bir şeye olan ihtiyacı o şeyin gerçek olup olmamasından çok daha güçlüdür. Enstitünün başarısıyla birlikte geçmiş de yeniden yazılır. Eskiden Hayri İrdal'ı bir sünepe olarak gören halası, şimdi onu ve hatta ölmüş babasını birer kahraman olarak anlatmaya başlar. Yani başarı sadece geleceği değil, geçmişi de şekillendiren bir güce dönüşmüştür. Saatleri Ayarlama Enstitüsü işte bu soruyu zihnimizin tam ortasına bırakır. Bize modern hayatın, kurumların, başarı hikayelerinin ve hatta kendi kimliklerimizin ne kadarının birer kurmacadan ibaret olduğunu sorgulatır. Ve belki de en sonunda hepimizin kendi saatlerimizi ayarladığımız bir enstitüde yaşadığımızı fısıldar.